Sual: Her şeyin iyisi kötüsü olduğu gibi, din adamı olarak bilinenlerin içinde de kötüsü olabilir mi? Cevap: Bir din adamı hangi asırda bulunursa bulunsun Peygamberin ve eshabının bildirdiklerine uymazsa, sözleri, işleri, itikadı, inanışı bunların bildirdiklerine uygun olmazsa, nefsine, düşüncelerine uyarak İslamiyet'in dışına taşarsa, aklına uyarak İslamiyet'in inceliklerine karşı gelir, anlayamadığı bilgilerde dört mezhebin dışına taşarsa, bu kimsenin kötü din adamı olduğu anlaşılır. Allahü Teala bunun kalbini mühürlemiştir. Gözleri hak yolu göremez kulakları doğru sözü işitemez. Buna, kıyamette büyük azap vardır. Allahü Teala, bunu sevmez. Bunun gibi olanlar, peygamberlerin düşmanıdırlar. Bunlar, kendilerini doğru yolda sanır. Yaptıklarını beğenirler. Halbuki, bunlar şeytanın yolundadırlar. Bunlardan aklını toparlayıp doğruya dönebilen çok azdır. Bunların her sözü tatlı olur. Yaldızlı olur. Faydalı görünür. Halbuki, düşündükleri, beğendikleri şeyler hep kötüdür. Ahmakları aldatarak kötü yola, felakete sürüklerler. Sözleri, kar yağınları gibi parlak, lekesiz görünür. Fakat, hakikat güneşi karşısında eriyip giderler. Allahü Teala'nın kalplerini kararttığı ve mühürlediği bu kötü din adamlarına bidat ehli, yani mezhepsiz din adamı denir. Bunlar, itikatları ve amelleri, Kur'an-ı Kerime ve hadisi şeriflere ve içma ümmete uymayan kimselerdir. Bunlar doğru yoldan sapmış olup, Müslümanları da felakete sürüklemektedirler. Bunlara uyanlar, cehenneme gideceklerdir. Selefi Salih'in zamanında ve sonra gelen din adamları arasında böyle bozuk olanlar çok vardı. Müslümanlar arasında bunların bulunması, insanın bir uzvunun kangren olmasına benzer. Bu yarayı yok etmedikçe sağlam kısımlar felaketten kurtulamaz. Bunlar bulaşıcı hastalık mikrobu taşıyan hastalar gibidir. Bunlara yaklaşanlar zarar görür. Bunların zararına yakalanmamak için yanlarına yaklaşmamak lazımdır. Peygamber Efendimiz: "Alimlerin iyisi insanların en iyisidir. Alimlerin kötüsü insanların en kötüsüdür." buyurdu. Bu hadisi şerif gösteriyor ki ehli sünnet alimi insanların en iyisi, mezhepsizler de en kötüsüdür. Birinciler insanları Resulullah'a uymaya, ikincileri kendi sapık düşüncelerine uymaya sürüklerler. 16 Ocak 2021 Türkiye gazetesi bizim sayfa Osman Ünlü